Muhterem Müslümanlar, bugün Zilhicce ayının 10. günü, mübarek Kurban Bayramı. Bizleri bir kez daha bu kutlu günlere kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların hikmet ve önemini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ashabına ve ehli beytine salat ve selam olsun. Kurban bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir kurban bayramı sabahında ashabına şöyle seslenmişti: Bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra da kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Bizler bugün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak aynı safta omuz omuza geldik. Tek yürek, yek vücut olduk. İhlas ve samimiyetle Allah'a yöneldik. Bayram namazımızı hep birlikte huşu içerisinde kıldık elhamdülillah. Birazdan da tekbirler, besmeleler ve dualarla kurban ibadetimizi eda edeceğiz inşallah. Kıymetli Müslümanlar, kurbanlar Yüce Rabbimizden bizlere bir emanettir. Öyleyse kurban ibadetinin her aşamasında onlara merhametle muamele edelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin İnna Allâhe ketebel ihsâne alâ kulli şey. Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir tavsiyesine uyarak kurbanlarımızın kesim işlemini belirlenen yerlerde güzelce ve ehil kişiler marifetiyle yapalım. Kurban kesimi ve sonrasında temizliğe özen gösterelim. Çevremizi kirletmeyelim. Hoş olmayan görüntülerle kimseye rahatsızlık vermeyelim. Kurban paylaşmaktır, yardımlaşmaktır. Bir yoksulun sofrasına, bir yetimin duasına ortak olmaktır. Yüce Rabbimiz, kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnızca sizin takvanızdır buyurmaktadır. O halde İslam'ın emrettiği yardımlaşma adabına uyarak kurban etlerini akrabalarımızla, komşularımızla ve ihtiyaç sahipleriyle paylaşalım.
Hanelere huzur ve mutluluk, gönüllere sevgi ve muhabbet taşıyalım. Değerli müminler, bayramlar Allah'ın kullarına ihsan ve ikramıdır. Bayramlara yakışan neşe ve coşkudur. Bize düşense bu neşe ve coşkuyu evlerimizden başlayarak sokaklarımıza, şehirlerimize ve bütün dünyaya taşımanın gayretinde olmaktır. Çocuklarımızın gönlünü hoş etmek, gençlerimizle güzel ve nitelikli vakit geçirmektir. Onların hayatlarında kalıcı bayram hatıraları bırakmaya çalışmaktır. Bayramlara yakışan sıla-i rahimdir. Bize düşense anne ve babalarımızı, akrabalarımızı ziyaret etmek, onların hayır dualarını almaktır. Hastanelerde, sevgi ve huzur evlerinde bulunan kardeşlerimizi bayram sevincine ortak etmektir. Aziz şehitlerimiz başta olmak üzere ahirete irtihal eden geçmişlerimizin kabirlerini ziyaret etmek, onlar için Rabbimizden af ve mağfiret dilemektir. Bayramlara yakışan sevindirirken sevinmektir. Bize düşense yetim ve öksüzlerin yüreklerine ferahlık sunmak, dertlerine derman olmaktır. Bayramlara yakışan affetmek ve bağışlamaktır. Bize düşense dargınlıklara ve küskünlüklere son vermek, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daha da güçlendirmektir. Aziz Müslümanlar, bayram sevinci yaşadığımız bu mübarek günlerde ne yazık ki Gazze'de ve dünyanın farklı bölgelerinde masum canlar bombaların, açlığın ve çaresizliğin gölgesinde bir bayram sabahına daha uyandı. Bu bayram sabahında şu hususu bir kez daha hatırlayalım. Müslüman, kardeşlerini zalimlerin insafına asla terk etmemelidir. Onları yardımsız ve çaresiz bırakmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez hadisine uyarak maddi ve manevi desteğini onlardan esirgememelidir.
Kurban Bayramı'nın aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olmasını, Filistinli kardeşlerimiz başta olmak üzere bütün mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Arefe günü sabah namazıyla başladığımız ve bayramın dördüncü günü ikindi namazıyla sona erecek olan Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd nidalarıyla dile getirdiğimiz teşrik tekbirlerini unutmayalım. Hutbemi En'am suresi 162. ayet ile bitiriyorum. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki, benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir.